Osmaniye'de 46. Turizm Haftası kutlama etkinlikleri çerçevesinde Çukurova'nın Efes'i olarak bilinen Kastabala Antik Kenti'nde kazı çalışması başlatıldı. Osmaniye Merkez Cevdetiye Beldesi Karatepe yolu üzerinde bulunan Kastabala Antik Kenti'nin tiyatro alanında kazı çalışmaları tekrardan başladı. 46. Turizm Haftası kutlama etkinlikleri dahilinde düzenlenen programda Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, Garnizon Komutanı Topçu Albay Hakan Kocabaş, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Turgay Uzun ve Kültür ve Turizm Müdürü Burhan Torun, 2022 yılında yeniden kazıya açılan tiyatro alanına ilk kazmayı vurdu.
Sizin eliniz alışık Sayın Valim.
Tiyatro bölümünde oturma alanları gün yüzüne çıkartılan Kastabala Antik Kenti turizme kazandırılacak. Bölgenin tam bir antik kent olduğuna değinen Vali Erdinç Yılmaz şöyle konuştu.
Kastabala antik kentimizde, Çukurova'nın Efes'i olarak bilinen bu antik kentimizde kazı çalışmalarımızı başlattık. Kazı çalışmalarımız devam edecek. Burası tam bir antik kent. Hamam bulunuyor, caddeleri bulunuyor, tiyatro alanı var. Ve bu kazılar devam ettikçe buranın değerleri ortaya çıkacak. Değerler ortaya çıktığında da turizm anlamında önemli bir merkez olacağını düşünüyoruz.
Kastabala Antik Kenti'nin tiyatro alanında kazı çalışmalarının devam ettiğini ifade eden Kültür ve Turizm Müdürü Burhan Torun şöyle konuştu.
Bugün itibariyle kısa bir ara verdiğimiz kazı kurtarma çalışmasına Kastabala Ören Yeri'nde tekrar başlamış bulunmaktayız. Burası Kastabala Ören Yeri'nin tiyatrol alanı. Özellikle bu bölgeden kazı kurtarma çalışmasına başladık. Çünkü görmüş olduğunuz bu açık renkli olan oturma düzenekleri son zamanda ortaya çıkarmış olduğumuz alan. Daha 1,5 metre daha hedefimizde aşağı doğru buradaki toprağı tahliye edeceğiz. Buraya Çukurova'nın Efes'i de diyebiliriz. Çünkü burada hala ayakta kalan sütunların olması, sütunlu yolun olması, tiyatrol alanının olması ve o dönemde de Roma döneminde özellikle buranın bir antik kent olarak değerlendirilmesi anlamında gerçekten çok önemli bir yerdeyiz.
Kazıya üniversite olarak tam destek verdiklerini belirten Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Turgay Uzun şöyle konuştu.
2020 yılında başlamıştı kazılar Müze Müdürlüğü himayesinde. Sonra 2021 yılında Cumhurbaşkanlığımızın kararı ile yeni bir aşamaya geçildi ve buradaki kazıyı Teknik olarak Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi devraldı. Bizim arkeoloji bölümümüzdeki çok kıymetli öğretim üyesi arkadaşlarımız buradaki kazıyı yönetiyorlar. Kazı başkanımız da Faris Demir hocamız. O da bu alan ve bölge konusunda uzman bir arkeolog arkadaşımız. Biz de elimizden geldiği kadar ve bütün tabii ki imkanlarımızı kullanarak buradaki kazıya destek olacağız.